Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de ek internet paketi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İster dijital operatör uygulaması üzerinden, ister Turkcell'in resmi internet sitesi üzerinden ek paketleri kolaylıkla alabilirsiniz. Bakın burada ek paketler gözükmekte. Birçok ek paket türü yer alıyor. Ek paketleri istediğiniz gibi alabilirsiniz. Turkcell hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yap seçeneğini tıkladıktan sonra arama butonuna dijital operatörden veya Turkcell hesabım bölümünden ek paketler yazıyorsunuz. Ek paketler butonuna tıkladığınızda karşınıza size uygun ek paketler çıkacaktır. İster saatlik, ister günlük, ister haftalık, ister aylık ek paketleri hattınıza kolaylıkla tanımlatabilirsiniz. Detaylı bilgi için beş yüz otuz iki Turkcell müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.